Fakir yaşıyoruz, çok fakir hem de. Tatlı sözler söylemekte dilimiz fakir. Arayıp sormakta elimiz fakir. Sadaka vermekte, ufacık bir hediye almakta cebimiz fakir. Sevdiklerimize zaman ayırmakta gönlümüz fakir. Sevgileri yaşamakta yüreğimiz fakir. İhtiyacım var sana deyince gitmekte ayaklarımız fakir. Teselli etmekte, sevgimizi anlatmakta kelimelerimiz fakir. Daha ne saymalıyız ki? Zengin rolü yapıyoruz hepimiz. Fakir yaşıyoruz. Hem de çok fakir. Seni inciten bir kalbi bile sev. Fakat seni seven kalbi hiçbir zaman incitme. Her derdi içinize atarsanız ayağa kalkamazsınız. Gönül taşla kırılmaz dedi derviş. Ya ses tonuyla kırılır ya da söz tonuyla. Bir insan içini güzel yaparsa Allah onun dışını güzel kılar. Ne düşünüyorsun ey gönül? Şu dünyada yerle gök arasında bir sahibin var. Sakın unutma. Dün öyleydi, bugün böyle. Yarın ne olacak diye kendini yorma. Can veren Rabbin seni senden önce düşünür, meraklanma. Ne güzel bir duadır. Rabbim hiçbir gönlün kırılma sebebi eyleme beni. Önce çabala, sonra dua et. Gerisini Rabbine bırak. O en güzelini en doğru zamanda verecektir. Varlık alemi çarelerle doludur. Fakat Allah kapı açmadıkça hiçbir çaren yoktur. Allah'ım zor olanı kolay eyle. Uzak olanı yakın eyle. Dert olanı derman eyle. Sana güvendik, sana dayandık. Her işimizin sonunu hayır eyle. Cimrilerin hali ne garip. Dünyada fakirler gibi yaşar, ahirette zenginler gibi hesap verirler. Sabır isyan etmek değil, Yaradan'ın kapısında diz çöküp ısrarla beklemektir.
Ey gönül, unutma ki ölüm var. Sana bir de müjdeli sözüm var. Taş atana gül atmaktan vazgeçme. Nasıl olsa ahirette ikinci bölüm var. Gizemli bir yolculuktur hayat. Kimi ömrünün yettiği yere kadar gider, kimi de hayallerinin bittiği yere kadar. Taşı mücevher, toprağı insan eden Allah'ım. Zerreyi güneş, damlayı deniz eden Allah'ım. Herkesin sıkıntısını çözen, zorluklarını kolaylaştıran Allah'ım. Bizlere razı olacağın, sana layık ameller işlemeyi nasip et. Rabbim zorluklarımızı kolaylığa, darlığımızı bolluğa, günahlarımızı affa, hastalıklarımızı şifaya, karanlığımızı aydınlığa, dualarımızı kabule tebdil eyle. Dilimizi duasız, dualarımızı cevapsız bırakma. Sevgi kıymet bilmektir. Sevgi değer vermektir. Sevgi sıkılmadan dinlemektir. Bıkmadan beklemektir. Beklenti değil, anlayış sahibi olmaktır. Köprüler yapmaktır, duvarlar değil. Paranın satın alamayacağı şeyleri paylaşmaktır sevgi. En zorlu şartlarda bile yolu her aşamasında yan yana, el ele olmaktır. Bir insanın bir insanı koyabileceği en güzel yerdir dua. Kaybetmeyin. Kırgınlığa, kızgınlığa, mesafelere rağmen avucundaki duaya isminizi yazanları. Vefa güzel şeydir. Dünya dedikodu, tartışma ve bahis kuyusudur. Bu kuyuya düşersen sağlam çıkamazsın. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, ilmiyle ağırlanır, ahlakıyla uğurlanırmış. Allah'ım umudunu yitirmiş olanların kalbine umut ihsan eyle. Bu dünyada ebedi kalan yok, herkes seferi. Her yerde olmak gibi bir duan varsa gönüllere gir. Çünkü sevenler sevdiklerini gönüllerinde taşır. Çaresiz kaldığını hissettiğin anlarda de ki, Allah'ım sen çaresizlerin çaresisin. Beni çaresiz bırakma. Her şeye şaşırıyorsan ve merak ediyorsan bilgelik yolundasın. Karşındakine merhamet duyuyorsan insanlık yolundasın. Elindekilerle mutlu olmayı başarıyorsan özgürlük yolundasın.
Ne güzel demiş Hazreti Mevlana. Yum gözünü, al eline, kalbim senindir. İstersen cam kenarına koy, güneş alsın, istersen cam kenarına koy, hep sende kalsın. Geçmiş geride kaldı, ondan ders al. Gelecek henüz gelmedi, ona iyi hazırlan. Bugün hemen yanı başında, onu iyi yaşa. Sabrıma sükutu giydirdim, tevekküldeyim. Abdülkadir Geylani Hazretleri, ümidinin kesildiği anda kendini tevekkül denizine at demiş. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hayırlısı diye bir yol vardır. Başı hüzünlü gibi dursa da sonu hep huzurdur. Allah'ım her yolun hayırlısını nasip et. Üç misafir habersiz gelir. Nasip, rızık, ölüm. Nasibimizi hayırlı, rızkımızı bereketli, ölümümüzü imanlı eyle Allah'ım. Allah'a sığınmaktan daha iyi bir kale yoktur. O kaleyi kendine yurt edin. Mümin dua ettiğinde ve sadaka verdiğinde üç sonuçtan biri mutlaka gerçekleşir. Ya kendisine ahirette azık olur, ya bu dünyada kabul olur, ya da ona ulaşacak bir belayı geri çevirir. Ümidini yitirme. Seni var olmaya değer gören çektiğin sıkıntıyı da görür, üzüntüyü de bilir. İnsan olmak ne din işidir, ne eğitim, ne para. İnsan olmak sadece vicdan işidir. Kavuşmak nasıl olmaz, madem ki ayrılık var demiş Necip Fazıl Kısakürek. Kalbimiz dualarımızla Rabbimize emanet. Sevdiğin biri seni incitirse bir nehire ağla, bir köprü inşa et ve onu aş. Burası dar dünya, nereye varsan varamadığın yerdesin. Kainat yek vücut tek varlıktır. Herkes ve her şey görünmez iplerle birbirine bağlıdır. Sakın kimsenin ahını alma. Bir başkasının, hele hele senden zayıf olanın canını yakma. Unutma ki dünyanın öte ucunda tek bir insanın derdi tüm insanlığı mutsuz edebilir.
Ve bir kişinin saadeti herkesin yüzünü güldürebilir. Ya Rabbim, ben dün sana sığındım. Bugün de sana sığınıyorum. Yarın yine sana sığınacağım. Bana yaşamımda, ölümümde hayırlısını nasip et.